Değerli dinleyiciler, günümüzde gelişen yapay zeka teknolojileri ile hazırlanan YouTube kanalımız ve videolarımızda
Amerika'da yaşayan veya Amerika Birleşik Devletleri'de yatırım yapmak isteyen ve yerleşmek isteyen kişiler ve aileler için finansal planlama ve yapılanma içerikli açıklayıcı bilgiler sunacağız.
30 yıllık yatırım ve finansman danışmanlığı tecrübelerimizle, Amerika'dan uzman, avukat ve partnerlerimiz ile finansal planlama ve danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Sizleri bilgilendirmek için günümüzde gelişen yapay zeka teknolojileri ile hazırlanan YouTube kanalımızda aşağıdaki konu içerikli videolarımızı değerlendirmelerinize sunarız.
Sahibi olduğunuz emlak ve diğer varlıklar için Aile Vakfı Trust, güven kurulumu ve daha önce alınan veya alınacak mortgage ve diğer kredilerin Aile Vakfı Trust, güven ile yapılandırılması. Ev ve diğer emlak alımı ve yatırımı için Amerika Birleşik Devletleri'de uygulanan mortgage çeşitleri ve önemli tavsiyeler. Varlıklarınız için Amerika Birleşik Devletleri'deki en güvenilir kuruluşlarla cazip yatırımlar yapılması. Aile fertleri için en uygun şartlarda hayat sigortası hizmetleri. Amerika Birleşik Devletleri'de emeklilik uygulamaları ve emeklilik planları. Amerika Birleşik Devletleri'de ev, emlak sahibi olmak için önemli tavsiyeler. Bu birinci videoda sizlere sahibi olduğunuz emlak ve diğer varlıklar için Aile Vakfı, Trust kurulumu hakkında özet bilgiler vereceğiz. Yaşayan Güven, Living Trust nedir? %100 adınıza kayıtlı Living Trust, sizin legal varlık havuzunuzdur. Güven, sizin, ailenizin ve varlıklarınızın koruyucusudur. Emanet, mal ve varlıklarınızı sevdiklerinize ve varislere devretmenin bir yoludur. Bir Funding Living Trust oluşturduğunuzda, içine koymayı seçtiğiniz herhangi bir mülkü veya değerli şeyi tutmak için ayrı bir tüzel kişilik yaratmış olursunuz. Varlıkların sahipliğini bir şahıstan bir tröste değiştirmek için fonlama adı verilen bir süreçte transfer edilmeleri gerekir. Bu bir vasiyetname veya vergiden kaçınma aracıdır. Aile Vakfı Trust, güven ile sahip olduğunuz veya alacağınız ipotek ve ticari krediler, hayat ve sağlık sigortanız ile diğer araba, ev, ticari, işyeri, sigortalarınız İslam inancına dayalı finansman ve ticaret kurallarına uygun olarak yapılandırılmaktadır. Aile Vakfı Trust, güven kuruluşunuz sayesinde ilgili kredi banka sigorta şirketlerine faiz paylaşımı yapamazsınız. Faizle işlem yapmazsınız. Varlıklarınızı bir sözleşme ile güvene devrettiğiniz için, varlıklarınızın kiralayanı olursunuz. Aile Vakfı Trust, güven, kayıtlı varlıkların ve finansal planların kira ve kullanım ücretlerini ayrı bir kuruluş adına ilgili kuruluşlara öder.
Aile Vakfı Trust, Güven ile her türlü cazip yatırımı yapabilirsiniz. Yatırım sözleşmeleri olarak güvenden kira ve ticaret geliri alacaksınız ve gelir güven ile kaydedilecektir. Yatırımlarınız inanç temelli uygulamalara dönüşür. Sahip olduğunuz kredi banka sigorta şirketleri Aile Vakfı Trust, Güven yapılanmanıza müdahale etmez. Tüm işlemler yasal olarak avukat destekli uygulanmaktadır. Güven sizin son vasiyetinizdir. Vasiyetinizi istediğiniz zaman güncelleyebilirsiniz. Güven ile hangi varlıkların kime gideceğine ve varlıkların nasıl kullanılacağına ilişkin kuralları siz belirlersiniz. Öldüğünüzde mal varlığınız ve mülkünüz belirlediğiniz kurallara göre dağıtılır veya aileniz adına yaşayan emanet devam eder. Gayrimenkul yatırım ve sigorta planlarınızı güvenle oluşturabilirsiniz. Güven bunun bir parçası olur. Mortgage, hayat ve sağlık sigortası bedelini vefatınızdan sonra güven ile yatırabilirsiniz. Güven ile ailenizin, eşinizin ve çocuklarınızın gelecekteki sağlık ve eğitim masrafları için bir vakıf fonu oluşturabilirsiniz. Varlıklarınızı trust, vakıf, güvene devrederken büyük vergi avantajlarına sahip olacaksınız. Bazı trust türleri, vergileri en aza indirmeye veya devlet yardımlarından yararlanmaya hak kazanmaya yardımcı olur. Herhangi bir olumsuz durumda, mahkemeler güven ile ilgilenecektir. Siz ve aileniz koruma altında olacaksınız. Bir güvenin en önemli faydalarından biri, veraset mahkemesinden kaçınmaktır. Güven nasıl kurulur? Aile veya şirket trustlarını ve vakıfları en üst düzeyde profesyonellikte kurulum için ortaklarımız, avukatlarımız, bilgimiz, deneyimimiz ve kaynaklarımız var. Sizin adınıza Aile Vakfı Trust, güveni çok kolay bir şekilde tesis ediyoruz. Vereceğimiz 10 başvuru formunu dolduruyorsunuz. Bu başvuru formu ile güven devredeceğiniz varlıklarınızın listesini ve varlıkların kullanımı ve dağıtımına ilişkin kurallarınızı tanımlarsınız. Göndereceğiniz form bilgileri ile size taslak bir güven belgesi oluşturuyoruz. Bu 10 değerlendirme raporumuzu inceliyorsunuz, isterseniz avukatınızla ve aileniz ile değerlendiriyorsunuz. Yapacağınız revize ve istekleriniz ile tekrar yapılandırıyoruz. Onayladığınızda noter tasdikli güven belgenizi takdim ediyoruz. Bu yasal belge, mütevelli heyetinin, mütevellerin, lehtarların ve güven-in tüm varlıklarının adları dahil olmak üzere güven-in nasıl çalıştığına dair tüm bilgileri içerir. Varlıklarınızı belgelerle güveninize devredersiniz.
Güven yararlanıcısı, güven varlıklarını alır. Mütevelli, Güven-i Vakfı yönetmek üzere atanır ve mütevelli heyetinin vakfın çıkarları doğrultusunda hareket etme görevi vardır. Mütevelli, varlıkları devreden ile aynı kişi olabilir, ancak aynı zamanda bir avukat, bir finans kurumu veya seçtiğiniz herhangi biri de olabilir. Bağışçı ve kayyum sizseniz, öldüğünüzde devralmak üzere bir halef kayyum atanır. Aldığınız veya alacağınız mortgage kredileri ile veya lease, kiralayarak sahip olduğunuz, kullandığınız ev işyeri tapu veya kontratlarınızı, araçlarınızı, hayat, sağlık, emeklilik planlarını, araç, emlak sigortalarınızı, kredilerinizi, banka hesaplarınızı, stok bond kokose borsa yatırımlarınızı, kıymetli mücevheratınızı, değerli antika eşyalarınızı ve Amerika Birleşik Devletleri dışındaki varlıklarınızı %100 aileniz adına kurulacak legal noter tasdikli Aile Vakfı Trust, Güven A kaydedebilirsiniz. Trust ile yapılandırılacak mortgage ile ev, ticari emlak alımı ve diğer finansal ihtiyaçlarınız için danışmanlık desteği alabilirsiniz. Hizmetlerimiz tüm eyaletler için geçerlidir. Kişisel olarak aldığınız evin ve diğer varlıklarınızın mülkiyeti bu aile vakfı ile tüm aile üyelerine devredilmiş olur. Trust'ta kaydedilecek emlak ve diğer varlıklarınız ve sermayeniz için JP Morgan ve Chase Bank, Bank of America ve Merrill Lynch Wealth Management, Charles Schwab ve Co. Inc. gibi en güvenilir finansal kuruluşlarla yatırım yapılabilmektedir. Diğer videomuzda bu konuda bilgi verilecektir. Aileniz için kurulacak bu Aile Vakfı Trust, güvene eklenecek vasiyetini ile varlıklarınızın mülkiyeti, yatırımlarınızı, miras paylaşımı ve diğer önemli kanunlarınızı belirleyebilirsiniz. İsteğinize göre varlıklarınızı, mallarınızı İslam'daki fıkıh miras hukukuna göre dağıtabilirsiniz. Mirasçılarınıza belirli hediyeler, para, mülk, kıymetli varlıklar vb bırakabilirsiniz. Trust kayıtlı vasiyetiniz ile istediğiniz kuruluşlara veya kişilere sadaka cariye, hayır, hibe hediyesi bırakabilirsiniz. Zekat ve hac gibi dini sorumluluklar için sermaye tahsisatı yapabilirsiniz. Mali ve hukuki konularda sizin adınıza hareket etmesi, işlerinizi halletmesi için güvendiğiniz bir kişiyi seçebilirsiniz. Çocuğunuz, çocuklarınız için güvendiğiniz velileri atayabilirsiniz. İslami defin düzenlemelerinizi belirleyebilirsiniz. Son dileklerinizi, vasiyet konularınızı kaydedebilirsiniz, istediğiniz zaman güncelleyebilirsiniz. Ölümünüz üzerine kalan varlıkların dağıtımını belirlenen kurallara göre Güven Trust yapar. Ömrünüzün sonundaki tıbbi dileklerinizi İslam'a göre belirleyebilirsiniz. Trust'ın eksiksiz bir kopyası bankalarınıza ve diğer üçüncü taraflara da yönlendirilir. Eşlerin İslami miras ölçülerine göre paylarını kabul ettiğini kaydedebilirsiniz.
Güveninize hangi varlıkların aktarılacağını ana hatlarıyla belirtebilirsiniz. Borçlarınızı kaydedip güvenden mirastan sermaye tahsis edebilirsiniz. İslami vasiyetiniz, laik bir vasiyet gibi, terekenizi oluşturan tüm varlıkları kapsar. Olduğunuz zaman, aynı ve taşınır, tüm mallarınızda sahip olduğunuz menfaatler, mirasınızın bir parçası olur ve İslami vasiyetinizde İslami varislerinize dağıtılır. Vefat ettiğinizde, kişisel olarak sahip olunan tüm mallar ve mirasçı olarak seçilen kişilere İslami vasiyetinize göre dağıtılır. Vasiyet konusunda seküler irade ile İslami irade arasındaki fark nedir? İslami vasiyet, seküler vasiyetin kapsadığı her şeyi kapsar. Mirasınızı dağıtmak ve ölümden sonra işlerinizi yönetmek için bir vasi tayin edersiniz. Çocuklarınıza bakması ve miraslarını yetişkinliğe kadar yönetmesi için bir vasi atarsınız. Mirasınızdan diğer akrabalara veya hayır kurumlarına para ve veya mal bırakırsınız. Ve ölümünüzde ödenecek borçları belirtirsiniz. Bununla birlikte, laik bir vasiyetten farklı olarak İslami bir vasiyet, ölümden sonra mülkünüzü yönetmek için inanç kurallarına göre çözümleri de içerir, örneğin, cenaze törenlerinizi İslam'a göre seçtiğinizi çevrenize anlatmak, İnanç kurallarına göre caiz olan otopsi ile ilgili isteklerinizi özetlemek, ölümünüzde ödenecek ahlaki ve dini yükümlülükleri belirtmek. Toplamda terekenin 1/3'üne kadar, caiz, müstehab ve vacip, vasiyetlerin sağlanması ve en önemlisi mallarınızı şeriat hükümlerine göre bölmek gibi. Eşim ve ben inanç kurallarına uygun müşterek vasiyet yapabilir miyiz? Ortak vasiyet, evli bir çift tarafından ölüm anında mallarının aynı şekilde elden çıkarılmasını sağlamak için icra edilebilecek bir vasiyetnamedir. Standart bir ortak vasiyette, karı ve koca, eşlerden biri öldüğünde hayatta kalan eşin her şeyi almasını ve her ikisi de öldüğünde mirasın çocuklarına veya diğer hak sahiplerine bırakılmasını sağlayan aynı vasiyetleri yaparlar. Amerikan hukuku, eşiniz dışında mülkünüzü herhangi birine bırakmanıza izin verir ve çoğunlukla herhangi bir aile üyesini mirastan mahrum etmekte özgürsünüz, bazı eyaletlerde birkaç istisna dışında. İslami inanç kurallarında ise sabit bir pay sistemidir. Mülkünüzün dağıtımında kısıtlamalarınız var. Şeriatın cinsiyete özgü belirli yükümlülükleri vardır ve her eşin mirasçılarının miras hakları farklıdır. Terekenizin şer'i miras kurallarına göre bölünmesini istiyorsanız, kendi özel hazırlanmış devlete özgü, yasal olarak bağlayıcı, şeriata uygun tereke planınızı hazırlamak için Aile Vakfı Trust, güven programlarınızı kullanabilirsiniz.
Trust kurulumu ile beraber hazırlanacak, sağlık hizmetleri vekili veya yaşam vasiyeti olarak da bilinen sağlık hizmetleri yönergesi nedir ve buna neden ihtiyacınız var? Allah korusun, bir kaza geçirdiğinizde veya tıbbi acil bir durumla karşı karşıya kaldığınızda ve sağlığınız hakkında karar veremezsiniz veya genel olarak iş göremez hale geldiğinizde, komaya girdiğinizde veya yapay yaşam desteği ile hayatta tutulmak zorunda kaldığınızda. Sağlık Hizmetleri Direktifi güvendiğiniz bir kişiyi sizin adınıza sağlık hizmetleri kararları vermesi için atamanıza izin veren yasal bir belgedir. Kritik bir hastalık, sakatlık veya iş göremezlik yaşamadan önce kararınızı, talimatlarınızı herkese bildirmeniz çok önemlidir. Sağlık Hizmetleri Direktifi, yaşam sonu sorunları söz konusu olduğunda ahlaki ve dini değerleriniz de dahil olmak üzere sağlık hizmetlerine ilişkin istek ve tercihlerinizi içerir. Ailenizin bu kritik konularda İslami esaslara uymasını istiyor musunuz? O halde sağlık hizmetlerine ilişkin özel istek ve tercihlerinizi içeren bir sağlık yönergesine sahip olmanız gerekir. Yaşam sonu süreçlerinde yapılmasını istediğiniz konular ahlaki ve dini değerlerinizi içermelidir. Yürürlükteki bu direktifle, hekimler ve aileniz bu isteklerinize uygun hareket edecektir. Bir sağlık yönergesi yoksa ne olur? Sağlık yönergeniz yoksa ve Allah göstermesin aciz kalırsanız ve sağlıkla ilgili kendi kararlarınızı iletemezseniz, o zaman bu sağlık kararlarından aileniz sorumlu olur. Daha da kötüsü, eğer aile üyeleriniz sizin yerinize sağlık kararları üzerinde anlaşamazlarsa, konuyu mahkemede dava etmeye zorlanabilirler. Bu da bir yargıcın sizin için karar vermesine olanak tanır. Bir sağlık hizmetleri yönergesi ile ailenizi bakımınızla ilgili tartışmaktan ve incitici bir mahkeme savaşına girmekten kurtarabilirsiniz. Ayrıca, bir sağlık hizmetleri direktifiniz ve güvenilir bir sağlık hizmeti temsilciniz yoksa, doktorlarınız sizin için şeriata uygun sağlık hizmetleri çözümleri sunmayı bilemeyebilir. Sağlık bakımınızın ahlaki ve dini değerlerinizle uyumlu olmasını sağlamak için doktorlarınızın uyması gereken bir sağlık bakımı direktifi imzalamanız gerekir. Sağlık bakım direktifi programlarımızı kullanarak kendi özel olarak hazırlanmış devlete özgü, yasal olarak bağlayıcı, şeriata uygun sağlık hizmetleri yönergenizi hazırlayabilirsiniz. Bu kapsamda öncelikle hayat sigortanızı da yaptırmanızı öneririz. Sizin için hayat sigortası, aileniz için güvencedir. Hayat sigortası, değer verdiğiniz insanların siz gittiğinizde finansal olarak ilgileneceğine dair sarsılmaz bir sözdür. Ailenizin mali geleceğini güvence altına almak, bir ebeveyn olarak ele alınması gereken önemli bir plandır. Bir hayat sigortası şirketi, bir poliçe satın aldığınızda size bu sözü verir. Sözün ne kadar süreyle geçerli olmasını istediğinize ve sevdiklerinizin ne kadar yardıma ihtiyacı olacağına önceden karar verebilirsiniz. Amerika'da yerleşik kişilere, ailelere, şirketlere, çalışanları için birinci sınıf hayat sigortası hizmetleri sunmak için işbirliği yaptığımız 130 yıllık Life Insurance şirketleri ile işbirlikleri kurduk. Hayat sigortası ortaklarımız, hayat sigortası almayı %100 dijital hale getirdiler.
Uygulama 30 dakika sürer, kapsam genellikle anında gerçekleşir. Yakında hayat sigortası planları ve varlıkların yatırıma yönlendirilmesi konularında bilgilendirme yapacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız ve istekleriniz için iletişim bilgileri ile irtibata geçebilirsiniz.